Evet çocuklar bugün sizlere beden dersinde nasıl koşu yapılır onu göstereceğim. Ben koşu yarışında şampiyon oldum. Neyse hadi bakalım çocuklar takip edin beni.
Ya öğretmenim ya nasıl oluyor ya ben yapmak istemiyorum.
Ya ne,
Yapacaksınız. Çünkü sizleri yarışmaya sokacağım. Hadi koşun koşun.
ya ne yarışması ya Allah Allah ya.
Harbiden ya ne yarışması ben gelmek istemiyorum.
Ben yoruldum hocam ya.
Ana la ben de istemiyorum.
Şimdi ben yoruldum ya.
Koşun lan koşun. Allah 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 Allah.
Yoruldum.
Ya ben de yoruldum ya koşmak istemiyorum. Lan Mahmut.
Oğluş koş oğluş.
Ma.
Yorulduk koş koş koş.
Lan Mahmut hadi gidelim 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 koş la koş la koş lan.
Hadi koşun lan koşun lan şampiyon olacağız.
Koş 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 koş.
Allah. Koş lan koş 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 koş. Allah'ım yarabbim yoruldum şurada biraz duram. Aha çocuklar nerede la? Ana çocuklar kaçmış. Nereye gitti bunlar? Neyse neyse ben de sınıfa gideyim bari oturan biraz.
Hadi bakalım arkadaşlar hadi internet kafeye gidip oyun oynayalım.
Ana hele CS oynayak.
Hadi gidelim hadi gidelim.
Ana Sakar vallahi internet kafeye kaçmamız çok iyi oldu.
Eyvallah Allah iyi oldu. Neyse de hadi CSGO oynayak babam gelmesin buraya öldürür beni valla.
Ana tamam tamam hadi oynayak aç la aç.
Tamam açıyorum rekabet açıyorum ha.
Ana tamam la aç hadi.
Aşkım hadi gidelim ya seni bir yemeğe götüreyim.
Tamam bir tanem hadi gidelim seni çok seviyorum.
Ben de seviyorum seni aşkım. Hadi bakalım gidelim. Aha telefonum çalıyor benim. Aa, alo kimsiniz?
Ana ben Mahmut.
Efendim Mahmut ne oldu?
Ana la vallahi senin oğlan vardı ya.
Ee okulda şu anda o.
Ana yok la işte okulda değil. Şu anda ne yapıyor biliyor musun? İnternet kafede gelmiş oyun oynuyor.
İnternet kafe gidip oyun mu oynuyor? Okuldan mı kaçtı yani?
Ana hele okuldan kaçmış. Hadi gel şuna biraz kız.
Tamam geliyorum Mahmut geliyorum. Aşkım duydun mu?
Duydum bir tanem duydum.
Vallahi arkadaşlar ya. Oğlumun yaptığı şeye bak. Tamam aşkım. Hadi gel beni takip et. Şu oğlumu biraz tapağa taklayayım.
Tamam aşkım hadi gidelim o zaman.
Hadi gidelim. Arkadaşlar yaptığına bakın ya. Vallahi vallahi internet kafeye kaçmış. Zaten evimizin önünde bir internet kafe var. Kapıyı da kırmışlar. Manyaklara bakın arkadaşlar. Gidelim bakalım.
Lan Mahmut vursana lan valla.
Gel Mahmut mu? Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Allah babam geldi ben gidiyorum.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Kaçma lan gel buraya. Gel buraya.
Anne babam beni dövüyor anne.
Gel lan buraya. Sen internet kafeye kaçmışsın. Niye okuldan kaçıyorsun lan? Gel lan buraya. Gel buraya.
Babacım vallahi bir daha kaçmayacağım özür dilerim.
Gel lan buraya. Sen okuldan kaçarsın demek ha? Senin ağzını burnunu kıracağım.
Aşkım yapma tamam yeter çok dövdün.
Aşkım ya hak ediyor. Okuldan kaçılır mı ya? Ben okuldan kaçıyor muydum?
Evet aşkım okuldan kaçıyordun.
Aa doğru okuldan kaçıyordum. Tamam oğlum gel gel ben de kaçıyordum.
Vallahi mı?
He oğlum valla.
Tamam babacım geliyorum. Sen de benim gibisin.
Oğlum bak sen döverim ha.
<laughs> Gelmiyorum baba döveceksin.
Gel lan buraya. Gelmiyor mu?
He.
Tamam dövmeyeceğim gel gel.
Aşkım çok dövdün ya vallahi yeter çok fazla dövme.
Tamam aşkım ama ya okuldan kaçıyor. Okuldan kaçtığı için dövüyorum.
Aşkım sen ne kaçıyordun okuldan ama benim için?
Aşkım ama ben seni sevdiğim için kaçıyordum. Bu ne yaptı? Ne yaptı o?
Aşkım okuldan kaçmış işte kızmayalım ya biz oğlumuzu dövmeyelim.
Tamam aşkım ya. Bir kere dövdüm onlara çok sinirlendim.
Aşkım çok normal okuldan kaçtı çünkü.
Aynen aynen. Oğlum hadi gel dövmeyeceğim seni.
Babacım ben gelmiyorum sen beni döveceksin.
Oğlum vallahi dövmeyeceğim gel gel.
Babacım valla dövmeyeceğine söz ver.
Vallahi dövmeyeceğim gel ya.
Tamam babacım geliyorum. Anneciğim bak dövmeyecek değil mi?
Yok oğlum dövmeyecek dövmeyecek gel.
Vallahi dövmeyeceğim oğlum gel.
Tamam babacım geldim.
Neyse arkadaşlar tamamdır ya. Oğlum senin ne işin var vardı orada?
Babacım vallahi bir işim yoktu ya. İnternet kafeye kaçtık. Hoca beden dersinde koşu yapıyordu. Ben de vallahi koşu dersinde hoca koşarken arkadan internet kafeye kaçtım.
Demek öyle ha. Sana iki gün okula gitmek yok.
Ne? İki gün arkadaşlarımdan mı kalacağım?
Evet oğlum. Hemen eve git şimdi saklan.
Of ya. <laughs>
Koş lan.
Aşkım iyi yaptın vallahi ya. Dövmedin ama iyi yaptın.
Biraz patakladım da eve gitsin.
Babacım ben meyve yemek yemeye gidiyorum.
Hemen eve git yemek getiririm ben sana.
Tamam babacım eve gidiyorum. Of ya.
Neyse arkadaşlar ya. Neyse. Gide- Aşkım gel ya biz de yemek yemeye gidelim.
Tamam bir tanem hadi gidelim.
Neyse arkadaşlar bakalım. Şimdi eve doğru gidiyoruz.
Babacım nereye gidiyorsunuz?
Oğlum yemek yemeye gidiyoruz sen de gel istersen.
Tamam babacım hadi gidelim.
Neyse arkadaşlar hadi bakalım şimdi yemek yemeye doğru gidiyoruz.
Aşkım ya ne yiyeceğiz ne ısmarlıyorsun bana?
Aşkım valla gel Nusret'e gidelim.
Olur vallahi aşkım ama yanlış yoldan gidiyoruz.
Nasıl ya? Neyse arkadaşlar galiba bu taraftan gideceğiz. Hemen gidelim bakalım. Ee, ne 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 ne.
Babacım ya bir şey soracağım.
Sor bakalım oğlum.
Babacım sen niye bana kızıyorsun?
Oğlum okuldan kaçmışsın neden kızmayayım?
Babacım sen de kaçtın ama.
Vallahi ben de kaçtım ama doğru. Nerede bu Nusret ya arkadaşlar ya? Bir türlü bulamadım. Şu taraf mıydı? Ay galiba arkadaşlar bu tarafta.
Aşkım ya o tarafta olmayabilir.
Nasıl aşkım ya? Bu tarafta olması lazım. Allah Allah. Bakalım şöyle arkadaşlar. Burada hiçbir şey yok. Aha bu ne lan böyle?
Aşkım ne olmuş birisi ölmüş. Bu, bu kadar büyük bir mezar olması imkansız.
Nasıl ya? Kimi öldürdünüz lan? Arkadaşlar bakar mısınız? Birisini öldürmüşler. Neyse tamamdır. Arkadaşlar mezara bakın. Benim vallahi arkadaşlar altı katım.
Aynen aşkım ya. Sen buraya girsen var ya 3 gün yaşarsın.
Aynen aşkım.
Babacım. Aa kapı açıldı baba.
Lan siren kafa var burada. Arkadaşlar siren kafayı öldürmüşler.
Aşkım ya siren kafayı nasıl öldürmeyi başarmışlar?
Bilmiyorum bir tanem. Arkadaşlar galiba siren kafayı öldüren kişiyi bulduk.
Kim öldürmüş aşkım?
Aşkım galiba bizi köyler öldürmüş.
Aa, aşkım bize söylemiyorlardı bir de.
Babacım babacım.
Efendim oğlum.
Babacım ben bir şey buldum.
Ne buldun?
Baba alta bak alta.
Niye bakayım?
Alta alta.
Ben alta diyorsun altta bir şey. Lan!
Ha bak baba gizli geçit var.
Nasıl oğlum ya? Göster bir.
Aha burada baba bak görüyorsun.
Gördüm oğlum. Aşkım girelim mi?
Aşkım ama çok tehlikeli ya. Yemek yemeye gidelim.
Aşkım daha sonra gideriz. Hadi gel beni takip et. Şimdi hızlıca bu sorunu çözelim.
Tamam aşkım. Hadi gidelim o zaman.
Neyse arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi gidiyoruz. Oğlum aa, ayaklarım ayağı ağrıdı. Oğlum gel gidiyoruz gel gel gel.
Tamamdır babacım geliyorum.
Arkadaşlar girelim bakalım ne var burada.
Gelin lan buraya.
Allah bana saldırıyorlar. Geber lan geber lan. Geber lan geber lan.
Aşkım yardım ediyorum.
Tamam aşkım gelin yardım edin bana. Geber lan sen de gel lan buraya. Al lan sana al lan sana al lan. Geber lan geber lan. Oğlum vur oğlum vur.
Vuruyorum babacım kılıçla vuruyorum.
Hadi bakalım oğlum. Oğlum baksana ya. Ee, Österen kafanın altına ev yapmışlar.
Aynen babacım ev çok güzel ama bizim böyle koltuklarımız neden yok?
Oğlum bizim evimiz küçük çünkü. Yeni eve geçtiğimizde yeni koltuklarımız da olacak.
Babacım ben burada 5 dakika kestirem ya.
Olmaz oğlum gel buraya tehlikeli burası.
Tamam babacım biz de alalım ama.
Tamam oğlum yeni ev alalım.
Aşkım doğru söylüyor çocuğumuz. Yeni ev almamız lazım.
Tamam aşkım. Hemen arkadaşlar şu kapıyı açmamız lazım ama kapıyı nasıl açacağız? Şuraya bak bakalım şal şalter var mı? Ay sandığa bak.
Aa babacım şalter var.
Tamam oğlum ver bakalım şalteri.
Al babacım al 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 al.
Tamamdır oğlum. Hemen ver.
Babacım şalter yok.
Oğlum hani vardı?
Baba şaka yaptım yok.
Oğlum git evden şalteri al gel.
Tamam babacım hemen alıp geliyorum.
Arkadaşlar ya uğraştığımız şeye bak.
Aşkım ya keşke buraya gelmeseydik. Siren kafanın ölüsünün altından geçtik.
Aşkım ne yapalım? Ben merak ettiğim şey yapmak istiyorum.
Ben de yapmak istiyorum da bir tanem. Hani yemeğe gidecektik?
Aşkım yemeği daha gideriz yani. Gece olduğunda gideriz daha romantik olur.
Oo aşkım seni seviyorum bu arada ha biliyorsun değil mi?
Ben de seni seviyorum aşkım.
Tamam bir tanem. Ben benim aklımda bir şey var aşkım ya.
Ne var aşkım?
Baba ya oğlumuza bir tane daha mı çocuk yapsak?
Ya ben çocuk istemiyorum ya Allah'ım ya yok bana ne ya.
Oğlum gel gel tamam şaka yaptık gel.
Vallahi mı?
Tamam oğlum gel hadi gel şalteri ver.
Al baba al vallahi yapma çocuk.
Aşkım ya bu konuyu konuşalım seninle.
Tamam aşkım konuşuruz konuşuruz. Şöyle.
Vallahi yapmayın ya.
Tamam oğlum gel ya. Şöyle girelim. Ah burada birisi var geber lan. Geber lan geber lan. Öldüreceğim bunu geber lan geber lan.
Öldürdüm babacım.
Tamam oğlum. Hadi bakalım bu. Aa burada soru var. 10 artı 10 kaç? Oğlum kaç eder?
Babacım vallahi 16 10 30 eder.
30 eder mi? Tamam gidelim hadi gel. Gidelim. Allah burada lav var girme girme.
Babacım lan lan varmış.
Yanlış bildik oğlum gel. Hemen girmeye girelim. Arkadaşlar ya ne kadar zormuş. Bir tane tuvalete 200 TL alıyorsan, iki tane daha alıyorsan kaç TL olur? Kaç TL olur oğlum?
Babacım 600 TL olur ben bunu biliyorum.
Tamam oğlum hadi gir bakalım gir.
Aha bildim baba.
Tamamdır oğlum. Aa burada yaratıklar var. Gebert oğlum gebert. Vur kafasına vur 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 vur.
Hayır, ölmek istemiyorum.
Allah'ım yarabbim arkadaşlar vurmamız lazım. Ölmüyorlar bunlar. Geber lan artık.
Aa!
Tamam arkadaşlar öldürdük. Ne diyor? Siren kafayı öldürebilir misin? Evet evet öldürebiliriz gel. Allah Allah var. Arkadaşlar yanlış ya. Öldüreceğim ama geber lan. Gel lan buraya gel lan buraya gel lan buraya.
Başkan beni öldürüyor bu. Hayır. Aa!
Gel lan buraya başkan sen misin?
Benim lan, beni mi öldüreceksiniz?
Evet lan seni öldüreceğiz. Geber lan. Geber lan.
Hayır, beni öldüremezsiniz. Hayır.
Geber lan geber lan geber lan. Arkadaşlar gebertmem lazım bunu geber. Heh, öldürdüm.
Aa!
Tamam arkadaşlar işini bitirdim. Oğlum galiba sonuna geldik.
Aynen babacığım.
Neyse arkadaşlar. Neyse gençler. Bu videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız like atmayı ve arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.